Burası dünyanın en önemli turizm ve kültür merkezlerinden birisi. Bizim en büyük eksikliğimiz tanıtım eksikliği. Şayet böyle bir merkez başka bir ülkede olmuş olsaydı, inanıyorum ki tüm insanlar buraya akın akın geleceklerdi. Ama maalesef biz tanıtımımızı iyi yapamıyoruz. Harran, Şanlıurfa gerçekten dünyanın en önemli kültür ve turizm merkezi ama bizim tanıtım eksikliğimiz var. İnşallah bunları aştığımızda inanıyorum ki Şanlıurfa ve Harran dünyada hak ettiği yere mutlaka ulaşacaktır.
Şanlıurfa, Türkiye'nin 9. büyük vilayeti. 13.500 yıllık kültür ve tarih şehri. Tarihi İpek Yolu'nun en önemli kavşağı. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, yüzyıllar boyu milyonlarca insanı bereketli topraklarıyla beslemiş bir kutsal kent.
Urfa'nın dar sokaklarından geçerken içeride ne olduğunu insanlar genelde fark etmez. Ama kapıyı açıp içeri girdiğinizde işte böyle mükemmel bir evle karşılaşırsınız. Bizim amacımız iş adamlarımıza buraları butik otel olarak, restoran olarak, kafeterya olarak kazandırmak. Ve ben inanıyorum ki bundan hem iş adamlarımız çok karlı çıkacaklardır, hem de Şanlıurfa ve kültür turizmi çok karlı çıkacaktır. Ve inşallah biz bunu yakaladığımızda Şanlıurfa'mız sadece Türkiye'de değil, dünyada lider bir şehir olacaktır. Burası etrafı surlarla çevrili Şuayb şehri. Roma devrinden kalmış bir şehir. Ben inanıyorum ki burası da en az Efes kadar turizm açısından çok önemli bir merkez. Özellikle Şuayb Peygamber ve Musa Peygamber'den dolayı inanç turizm merkezlerinden birisi olduğunu düşünüyorum.